Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle mega kutu açacağım bir tane mega kutumuz var. Evet, şimdi hemen bunu açalım. Evet, geliyor mega kutumuz arkadaşlar. Düş önüme düş. Hadi bakayım. Video kayıtta mı hala? Kayıttaymış.
Ahlatcı Yatırım akıllı parayı sunar.
Açtık arkadaşlar ve 5 çıktı, bir şey çıkmadı. Ve bir şey çıkmıyor ya her zamanki gibi.
Herkese merhaba, akıllı parayla karşınızdayız. Ben Cumhur Örnek. Önce haftanın ilk işlem gününü şöyle bir özetleyelim.
Bakalım.
Sabah saatlerinde ekonomik güven endeksini aldık.
Ben de adımı buradaki şey aldım.
Geçtiğimiz aya göre ciddi anlamda bir sıçrama var. 61.7'den 73.5 seviyesine geldik. Alt kırılımlara baktığımız zaman her iki endekste de yükseliş olduğunu şahit olduk.
O zaman oranımız yükseldi değil mi?
Diğer taraftan Mayıs ayına ait BDDK tarafından bankacılık sektörüyle ilgili rakamlar açıklandı.
Hala yükselmemiş ama ya.
Geçtiğimiz yıla göre
Neyse, ben bunu 20 rütbe yaparım. Oradaki büyük kutuyu açalım. Şimdi videoyu duraklatıyorum.
3 milyar TL'ye yükseldi.
Ve şimdi oradaki büyük kutuyu açacağım. Evet arkadaşlar, şu anda yaptım 700'e. Şeli 20 rütbe yaparak. Şimdi şuradaki büyük kutuyu mu açacağız? Ya da yok, büyük kutuyu açalım bitsin ya. Ama ilk önce size efsanevi çıkarma taktiğini deneyerek yapalım. İnşallah çıkar, dua edeceğim. Ama şimdi değil. Buraya bunu yazıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Buraya da aynısını yazıyorsunuz. Buraya da aynısını bunu yazıyorsunuz. Sonra arkadaş ekleye basıyorsunuz ama ben basamadım. Bastı. Şimdi ayarlara giriyorsunuz. Dili şuna basıyorsunuz. Bakın. Şu en üstteki üçüncü şey kareye basıyorsunuz. Şimdi giriyorsunuz markete ve ya da kutunuz varsa kutunuzu açıyorsunuz. Düştü kutum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke.
26. Yok be, çıkmadı. Çıkmadı be. Çıkmadı bana. Hiçbir şey çıkmadı. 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 Tiki de yükselteceğim. Yükselteceğim. Ha, burada 20 elmas veriyormuş. Çıkmadı be. Bakın buna basıyorum. Şimdi Türkçe'ye tekrar yapıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ya da şey yapabiliriz ya. Bir tane de büyük. Ha, bu da 19 rütbeymiş. Şimdi Rosa ile oynayacağız arkadaşlar. Kaç rütbe kasmamız gerekiyormuş? Neyse, kastığımız kadar kasarız. İşte bu kadar basit. Hayır.
İncitmezsin değil mi?
Neyse, videomuz bu kadardı. Bye bye. Güle güle.